Günaydın. Hüseyin'e bakın. Şu an
Şu an buralarımı
Καλημέρα σας παιδιά.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de fotoğraf çekimine gidiyoruz. Yine okulda durmuyoruz. Son günlerimizi de asla okulda geçirmiyoruz.
Günüm kaldı.
Bakın burada müzik var. Çünkü güzel sanatlardayız.
Tripodu da var.
Benim boğazımda benim etme beni söyleyemem.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi?
Yeter, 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 yeter.
Hadi Nilüfer hocam oynayın.
El sallayın.
Yeter, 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 yeter.
Selam ver. Hello. Kombin çek. Wow, Benay Hanım çok şıksınız. Wow, Najan Hanım siz de çok şıksınız. Sevinç elbisen güzel. Aa, Kutay hocam gelmiş. Nereden aldın söyle bize. Kombinin nereden?
Converse.
Evet.
H&M. Üstüm Primark. Bu da buradan. Şimdi nehire geldik?
Ayakkabılarım, Nike Air Force. Ben amacım bir şey olduğunu düşünmüyorum o kadar boy için. Saçma.
Yani.
Hello.
Hello. Kendi üstünü tanıt.
Üstüm makarnadan.
Evet.
Ayakkabım Flo'dan. Saçlarımı normal doğal yapmak istedim.
Fit check.
Check, fit man.
Well, how can I explain? <laughs> Just show your outfit. Stand up. You look amazing.
Cihan Hanım, Cihan Hanım, Cihan Hanım. Bize kombininizi tanıtır mısınız?
Nesini tanıtayım?
Neyi nereden aldığınızı söyler misiniz?
Hiçbiri orijinal değil.
Tamam, benim de değil.
Tamamen çakma giyiniyorum.
Evet. <laughs>
Hiçbiri bilindik bir mağazadan değil. Teşekkürler.
Teşekkürler hocam. Ben makara dedim, Olgu Shoes dedim.
Ilgaz Hanım.
Merhaba.
Fit check.
Ilgaz
Oo, slay. Benim hayatımda ilk gittiğim Hristiyan olduğum kiliseyi bilin buraya. Ne? Hani yıllardır aradığım kilise var ya. Orası burası. What do you think about graduation? You gonna say something?
I'm out of words.
Mm-mm.
Fotoğraf çekimine başlandı. I'll update you. Biz gene sahili bekliyoruz. Hocam. Sahilin sırası biterse biz de fotoğraf çekinecek. Hocayı.
Ne? Yetişmezsek mi?
Evet.
Kendimi öldüreceğim. Gerçek.
Abarttı.
Yani para yoklar tekrardan.
Evet.
Bugün yine tekrardan organize olup fotoğraf çekimine geldik. Yine Bellapais'teyiz.
Evet.
Ama sahilimiz 5. fotoğrafı çekildiği için bir türlü sıra bize gelmiyor.
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız, iftara geç kalacağız.
Biz bugün fotoğraf çekimine geç kalacağız.
Bombastic side eye. Criminal offensive side. Bugün Filip bize kızdı. Evet. Arkadaşlar ben çok acıktım.
Σουβλάκι γαϊδουράκι.
Hadi bir poz verin.
Görünüyorsunuz. Çok heyecanlıyız. Yolunuz açık olsun.
Ama Filip nerede?
Filip'i bir bulsam bütün sandviçleri yiyeceğim.
Bulursam kendini yola açık olma.
Hocam sinek geçiyor.
Evet, drone çekimimiz de bitti. Sınıf bu durumda. Gücüne bakın.
Yoruldum.
Ayakları kopuyor. Çok güzel çıkıyorsun şu an. Çok tatlısın.
Şikayetçiyim. Tam bittiydi bunlar tekrardan bir yeni spot buldular.
Bakın ama çok iyi.
Göremem ben.
Güzel değil.
Güzel, güzel.
Evet, şu an itiraz ediyor musun?
Hayır.
<laughs> Biliyorum.
Belki çok üzülüp giderim gelmem, belki yağmur olup yağarım bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden, belki hayatla yüzleştiğimden. Hiç bitmez bu masal.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать.
Hocam size de vereyim.
Anne sen de ne?
Belki çok üzülüp giderim gelmem, belki yağmur olup yağarım bilmem. Hiç bitmez bu masal. Belki zoru seçmek gelir içimden, belki hayatla yüzleş.